Gözleri güneştendi, saçları bulut. Yüreğini kağıt, duyarlılıklarını kalem yapıp sabah sabah karşıma geçti içimdeki çocuk. Ne istediğini sormadan bir avuç sözcük uzattım ona. Dedim al bunları. Bunlardan kimsenin canının yanmadığı bir cümle kur önce. Gözleri güneştendi, saçları bulut. Resim de yapmak istiyormuş bin bir renkten. Kimsenin kirletemeyeceği kocaman bir yeryüzü hem de. Huysuzluğu bu yüzdenmiş bütün gece. Baktım bunlarla yetinmeyecek, daha fazla, daha fazla. Kaldırıp içimdeki bütün renkleri, heybemdeki bütün sözcükleri ona verdim. Dedim al, bu da tatlı canım. Elimden ne gelir başka? Gözleri güneştendi, saçları bulut.